Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gerçekten yapmadım bunda. Arkadaşlar şimdi seçenekleri var. Dur dur. Arkadaşlar biz ikimiz de çilekli istiyoruz.
Çilekli istiyorum ben.
Ben ya ananas ya da çilekli içerisinden istiyorum.
Hadi.
Bu meyvesi bir, iki.
Hadi. 2, 3.
Patlamadı. Patlamadı.
Dur dur dur.
Dur patlamadı.
Ya dur patladı.
Dur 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 dur. Şimdi göster göster.
Çıkardım. Aha altın rengi.
Paketi boş. Dur nereden çıkıyor, ikimiz de açacağız. Yırt şuradan.
Şuradan. Dur burada açalım.
Sen aç ya, sen aç hadi.
Dur
Dur, kapat gözünü, kapat kapat kapat.
dur hayır hayır.
Videonun kafası şimdi.
Kafası yok.
Bakacağım bakacağım.
Şurada sıkı.
Gökçen çilek çıkmış ki.
Çilek değil.
E hangisi?
Dur şu çıkmış.
Bu çıkmış. Arkadaşlar bu çıkmış, çok tatlı.
Ama çok tatlı. Ya telefonumuzu
Dur şimdi mesela. Dost. Ay şuna.
al, telefonumuzu getirmeyi unuttum.
Arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.